Oğlum benim şu yarışını ayarladınız da sesi bozmuşsunuz ya. Düzeltin bunu. Ne anlatacağız? Platonik aşk ne mana? Daha girmiyormuş. Haçem geldim. Platonik aşk sekülerlikten çıkıp tinsele dönüşen bir aşk anlamına gelir. Seküler ne demek, tinsel ne demek, ne lan bunlar? İnsanların anlayabileceği şekilde anlatalım. Platonik aşk ne mana? İsmini ünlü düşünür Platon'dan alan, aslında fiziksel doyumun şart olmadığı, kişinin kendi kendisini kendi olduğu için sevdiği, bilinenin aksine imkansız, karşılıksız, aşk anlamına gelmeyen durum. Yani sizin bana olduğu gibi. Platon Devlet adlı eserinde olamayacak kadar ideal bir devleti tarif eder ve devletin sadece vatandaşların çıkarı için var olması gerektiğini savunur. Ne? Ya Platon... Seni şapşik. Ne geldiyse başına iyi niyetten geldi. İyi niyetten gitti adam. Gerçekleşmesi mümkün olmayan ama gerçekleşse ne kadar da tatlı, ne kadar da güzel olabilecek duygulara tercüman olarak platonik deyimini oluşturur. Yani Platon'a göre platonik aşk ideal aşktır. Oğlum devlet mevlet Platon ne konuşuyoruz ya, felsefe dersi oldu iyicene. Bunu mu okuyacağız Wattpad kitapları varken? Elif Şafak, Elif Şafak. Biz Merve'nin iş yerindeki Hamza'ya duyduğu aşktan bahsediyoruz. Yasak aşk. Mahallede her sabah dükkanın önünden geçen kıza duyulan aşktan bahsediyoruz. Kız sonar mı diyeceğim? Kız sorar. Doğum günün ne zaman? Şair de der ki sana aşık olduğum zaman. Yani birine aşıksın ama onun haberi yok. Yürüyün abi. D M var, P M var, F M var. Yürüyün işte. Bu bana mı yürüyor la diyenler de oturup seviyor sevmiyor diye papatya falına bakmaya devam etsinler.
Bence değil ya. Sence diye bir şey yok.
Ne? <laughs> Seviyorsanız gidin konuşun bence. Ay, <laughs> zort. Seviyorsanız gidin konuşun abi. Başka ne yapılabilir ki? Tinder var, Snapchat var. Keyfini sürün. Bırakın platonik kalsın aşk. <laughs> Kalsın aşk! Ya da aşklar yaşansın mı? Bilemedim. Ne güzel şey aşk. Güzel mi? Güzel güzel. Kaderden öte. Geçilmez. Islak mendil var mı ya? Biraz silelim, pudradan gözükmüyor.